TÜİK verilerine göre Avrupa'nın en ucuz ülkesi seçilmişiz.
Avrupa'nın en ucuz ülkesi.
Ucuz.
Biraz
En yüksek alım gücüne sahip bizmişiz.
yo biraz pahalıyız ama buna da şükür edelim ya. Pahalılık var ama bu kadar da yani şey sorun edecek bir şey yok bence.
on bir bin dört yüz yeter mi?
Yeter. Çalışana yeter bence.
Kirada oturan ne yapsın?
Kirada oturan o da ona göre hareket eder canım. Sıkıntı. Ek iş yapsınlar, doğru diyorsun. Ça- Yok gece uyusunlar canım.
Gece uyumasınlar. Yok, uyumasınlar.
<laughs> Yok yok. Uyusunlar ama yani on bir bin dört yüz de güzel yani. Yani bence güzel bir para. <laughs> Tamam.
Direkt düz on bir yapsın.
Yok yok iyidir iyi. dört yüzü fazla mı? Yok bence iyidir iyi.
Teşekkürler. Verilerine göre Avrupa'nın en ucuz ülkesi seçilmişiz.
Ne?
TÜİK verilerine göre Avrupa'nın en ucuz ülkesi seçilmişiz.
Vallahi bilmiyorum ki. Nerede hani?
Ucuz muyuz?
Yok.
E niye öyle bir şey çıkardılar?
İşte. Kafadan atmışlar.